23 Nisan. Bugün sende varım. Daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu. Dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
23 Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
23 Nisan günü bayram yapan çocuklar 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
23 Nisan nasıl sevilmez insan? Bugün 23 Nisan bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan, Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyetimizi kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusu, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimizin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Adam çocuk bayramı koymuş onun adını. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça övün.
23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi onu yükselten bir el 23 Nisan.
23 Nisan, bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar. Bugün 23 Nisan, şanlı bayrağımızla donatalım dört bir yanı, büyük coşku içinde kutlayalım bayramımızı. 23 Nisan'ımız kutlu olsun.
23 Nisan Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım, kağıt fener yapalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Yılda bir kere gelir, bize neşe verir, yüzümüzü güldürür bugün
Nisan. Arkadaşlar, 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Öğretmenim, seni de çok seviyorum.
Birlik, beraberlik ve dayanışmanın önemini daha iyi anladığımız şu günlerde tüm insanlığın ortak amacı olan barış, kardeşlik ve sağlık içinde bir dünyanın kurulması çocuklarımızın eseri olacaktır. Çocuklarımızın iyi niyetleri, sevgi dolu yürekleri barışın temelini oluşturacaktır. Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.